Buradan şunu söylemek istiyorum. Elinde devlet gücü olanların, askeri gücü olanların, Siyonizmin destekçisi olanlara söylüyorum. Daha ne kadar dayanabileceksiniz bu kadar bir sivil inisiyatif karşısında? Toplumları daha ne kadar karşınıza alabileceksiniz? Dünyada insanlık tarihi boyunca görülmemiş bir Gazze ittifakı söz konusu. Her dinden, her milletten, her renkten, her kültürden insanın asgari müşterekte Gazze özelinde birleştiği tarihi bir anı yaşıyoruz. Bakın dünya tarihinde ben hatırlamıyorum veya bilmiyorum, varsa beni uyarın. Böyle bir birleşmeye şahitlik ettiniz mi? Dünya liderlerine sesleniyorum buradan. Yani daha ne kadar bu kalabalıkların sesine kayıtsız kalabilirsiniz? Yani dünyanın birçok uluslararası örgütünün işlevsiz kaldığı bu noktada dünyanın temiz vicdan sahibi insanların ortaya koymuş olduğu çaba gerçekten umutlarımızın yeşerdiği ve dünyada artık sivil toplumun farklı bir boyut ve farklı bir şekle büründüğünün, daha olumlu bir noktaya geldiğinin aslında numunelerini görüyoruz ve ayak seslerini görüyoruz.
Evet.
Bundan sonra abluka kırıldıktan sonra artık eskisi gibi olmayacak. Küresel güçlerin, küresel hegemonyanın bu kadar etkin olduğu bir dünya artık olmayacak. Sivillerin ve mazlumların hakkının korunduğu, sivillerin gerçekten söz sahibi olduğu bir dünyaya inşallah merhaba diyeceğiz. Küresel Sumud Filosu da bunun adımlarından bir tanesi. Misyonuna ulaşamasa bile bunun çok daha büyüğü ile, çok daha kapsamlı bir çalışma ile tekrardan bu yola devam edeceğimizi de buradan deklare etmek istiyoruz.
Geri dönmek yok.